Ama sorunu çözmüyor ki. Sorunu çözmüyor. Keşke sorunu çözebilse. Evet. Sorunu çözebileceğini bilsem Ahmet Bey de gelir, ben de gelirim, belediye başkanımız da gelir. Ya bir sene boyunca her gün gelir çöp toplarız ama bilelim ki bundan sonraki hiçbir sene, hiçbir yıl çöple ilgili bir sıkıntı olmayacak. Biz burada topluyoruz, vatandaş pencereden aşağı atıyor. Vatandaş arabasından aşağı atıyor.
Vatandaş duyarlı olsun yani.
Tabii ki yani bu işin temeli şu bakın. Bu işin aslında 3-4 tane ayağı var ama en önemli ayağı bir, fikirsel olarak bu işe hazır olmak. İki, vatandaş bu işe sahip çıkacak. Üç, iş adamları bu işe sahip çıkacak. En son yönetim. Çünkü bunlar zorladığı zaman zaten yönetim devreye giriyor. Yoksa yani idare, vatandaş istemedikten sonra idare ne kadar da ya her atılan çöp, inanıyorum ki bana da, belediye başkanımıza da, daire başkanımıza da o kadar zorumuza gidiyor ama ne yapacaksın? Yani bizim binlerce, yüz binlerce gözümüz yok ki herkesi aynı anda görebilelim, ceza kesebilelim. Yok yani vatandaş neredeyse başımıza çöp poşeti atıyorlar ya. Adam var ya, apartmanın 5.
Kirlendikten sonra Sayın Kaymakam.
katına adam çöp poşeti atıyor.